İşte Başkan Yasin Öztürk sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
19 ilçemizin bütün sokaklarında, bütün mahallelerinde bizi gördünüz ve görmeye devam edeceksiniz. Biz her zaman sokağın sesiydik. Şimdi de sokağın sesini, vatandaşımızın nefesini belediye koridorlarında inletmek için yola çıkıyoruz. Denizli için iyi bir siyaset anlayışını ortaya koymak için yola çıkıyoruz. İyi niyetle bütün kararlarımızda ortak akılla karar vereceğiz. Asla ve asla biz yaptık oldu demeyeceğiz. Bir kişinin değil, toplumun bütün kesimlerinin karar sürecine katıldığı, ortak akılla, en az hata ile, en hızlı çözümle, en üretken projeleri ortaya koymak için yola çıkıyoruz. Şimdiden altını çizmek istiyorum. Bizim pozitif ayrımcılığımız yandaşa, yoldaşa olmayacak. Kadınlarımıza, gençlerimize, yaş almışlarımıza, engelli kardeşlerimize, velhasıl tüm dezavantajlı gruplardan yana olacak. Denizlili hemşerilerim beni çok iyi biliyor. Biz de Denizli'mizin bütün sorunlarını çok iyi biliyoruz. Yaparsa Yasin yapar dedirtecek kadar çalışkanız, kararlıyız ve inançlıyız. Bu inanmışlığın verdiği sorumlulukla milletimizden yetki istiyoruz. Güvenli ve huzurlu bir Denizli için, ulaşım sorununu çözmek için, yapı sorununu ortadan kaldırmak için, deprem, sel, iklim krizi gibi krizlere karşı planlamalar yapmak için, tarım ve hayvancılığı kalkındırmak için, turizm potansiyelini artırmak için, sanayimizi güçlendirmek için hep birlikte sivil toplum örgütlerimizle, üniversitelerimizle, meclis üyelerimizle, kent konseylerimizle, muhtarlarımızla, kısacası bütün hemşehrilerimizle birlikte Denizli'yi yönetmeye talibiz. Denizli'miz 20 senedir ihmal edildi. Var olan sorunlar yok sayılıp göz ardı edildi. Son yıllarda nüfus ve ekonomi olarak büyüyen şehir vizyonsuz belediyecilik yönünden hak ettiği yere gelemedi. İlimizin altyapısına yapılan yatırımlar yok denecek kadar az ve yetersizdir. Yüzyılın altyapı projesi diye akılsızca milletin parası çarçur edildi. İlimizde ulaşımı rahatlatacak, nüfus artışını ve konut talebini karşılayabilecek İmar uygulamaları yapılmamaktadır. Dere yataklarına çok katlı dikey mimariler çözüm değildir. Yaşanan son büyük depremden bile ders almadılar. Bizler yatay mimariye önem vereceğiz. Denizli'miz birinci derece deprem bölgesinde yer alan ve geçmişinde büyük depremler yaşamış bir şehirdir. Lakin deprem konusunda bugüne kadar hiçbir müsbet adım atılmamıştır. İlimiz Türkiye'nin en pahalı suyunu kullanan illerden birisidir. Paraları israf ettikleri gibi suyu israf etmekte de zararı da maşallah millete yansıtmakta da üstlerinde yok bunların. Denizli sanayi ve tekstil şehridir. Ülkemiz ekonomisinin önemli üretim ve ihracat şehirlerinden birisi olan Denizli bu konuda hiçbir zaman hak ettiği desteği görmemiştir. Belediyeden vasıflı eleman sorununu çözmek adına hiçbir adım dahi yoktur. Meslek edindirme kursları sayesinde hem gençlerimizin işsizlik sorununu hem de işverenlerimizin vasıflı eleman sorununu bitireceğiz inşallah. Pamukkale'miz bir zamanlar dünyanın 7 harikasından biri olarak gösteriliyordu. Tüm dünyadan turistlerin her yıl görmek için Denizli'mize geldiği Pamukkale ve Karahayıt bölgesi ve diğer turizm bölgelerimiz, eldeki güzelliklerimiz heba edilmektedir. Denizli'de yaşayan çocuklarımızdan Pamukkale'yi görmeyen kalmayacak. Otobüs otobüs partilileri şehir şehir gezdireceğimizde otobüs otobüs çocuklarımızı Pamukkale'ye dolduracağız inşallah. Stadyum yapacaktınız. Nerede? Billboardlarda manken gibi poz vermekle stadyum yapılmıyor. 3 yıl önce meclisten geçirdiniz. Çivi bile çakmadınız. Denizli sporumuz belediye marifetiyle Süper Lig'den düşürüldü. Haberin var mı Denizli? Bu konuda yapacağımız ilk iş Denizli sporumuzu Beltaş'tan kurtarmak ve Denizli sporumuzu tekrardan hak ettiği yere taşımak olacaktır. Hatırlayın, 5 yıl önce neler vaat ettiler? 20 sene önce söyledikleri raylı sistem nerede? Bakanlıkların, hükümetin yaptıklarını bile belediye yapacak gibi billboardlara taşıdılar. Denizli'nin telefon alan kodu olan 258 proje vaat ettiler. Denizli'nin trafik plakası olan 20 proje bile yapamadı bunlar. Bunların işi gücü Denizli falan değil. Bunların işi gücü yalan.
Denizli Belediyesi tam anlamıyla batık. Denizli bu kadar fakir değil. Bizim paramız bize yeter. Niye yapmıyorlar peki? Niye? Çünkü onlar çalıyor. Doğduğumuz, büyüdüğümüz, çocuklarımızı büyüttüğümüz, sokaklarında oyunlar oynadığımız güzel Denizli'mizde an itibarıyla kutlu bir yola çıkmış bulunuyoruz. Çıkacağımız bu yeni yolculukta sizlerle birlikte kol kola yürümek benim için çok büyük bir onurdur. Bu yolculukta bizlerle birlikte olmaya var mısınız? Şehrimizi siyaset simsarlarından kurtarmaya var mısınız? Bana teveccüh göstererek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Denizli'mizi temsil etmemizi sağlayan ilkeli duruşlarıyla benimle birlikte olan Türk milliyetçilerinin avaz avaz sesi olmaya gayret etmekten şeref duydum. Şimdi başta Genel Başkanımız olmak üzere bütün İYİ Parti yönetim kadrolarımızla beraber nezaket dolu büyük bir mücadelenin onuru ile Türk milletinin emrinde haksızlığa karşı, hukuksuzluğa karşı milletin hakkını savunan, israfsız, yalansız, dolansız, rantsız, çıkarsız, sadece vatandaşın yanında, milletin menfaati için toplumun tüm sıkıntılarını göz önünde tutan sosyal ve eşit iyi belediyeciliğin temsil makamına adayım. Bu şehrin bütün sorunlarını bilen ekip arkadaşlarımızla, ayağı yere basan projelerimizle, şehrimizdeki her vatandaşımıza eşit hizmet verebilme aşkıyla adayız. Şehrimizin her bir fidanından, her bir ağacından, bir damla bile suyundan, nefes alan her bir canlımızdan, beşikteki yeni doğanından, mezarda toprağın bağrında yatanına kadar sorumluyuz. Bizler bu bilinç ile, Denizli aşkı ile bu göreve hazırız. Sevgili hemşehrilerim, Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in dediği gibi milletimiz iki kutuplu bir sisteme cendereye sıkıştırıldı. Biz milletimizi 40 katır mı, 40 satır mı tercihinden kurtararak kendi içine sine sine gönül rahatlığıyla oy verebileceği yeni bir seçeneği sunuyoruz. Artık milletimiz bunlara mecbur değil, bunlara mahkum değil. Milletimiz kara oğlana da mecbur değil, milletimiz emanetçi oğlana da mecbur değil. Çünkü artık bizim oğlan var. Çünkü artık bizler varız. Çünkü artık iyiler var.
İYİ Parti olarak biz siyaset düzenindeki çürümeye ve yozlaşmaya karşı sıkıştırıldığı iki yumruğun birinden yana değil, hür ve müstakil durarak kendi başına kantara çıkacak. Cesaretle, azimle, kararlılıkla sadece ve sadece milletimize kazandıracağız. Birbirinden beslenen kayıkçı siyasetine karşı milletimize yeni bir tercih, yeni bir yol, yeni bir gelecek sunacağız. Milli kimliğimizi yansıtan siyaset anlayışımızla Türkiye'nin demokratik milli yükselişini mutlaka gerçekleştireceğiz. Biz İYİ Parti olarak millet odaklı yeni bir siyasetin temelini atmak, siyasete erdemi geri getirmek istiyoruz. Denizlimizin geleceğini kapalı kapılar ardındaki pazarlıklarla değil, açık ve şeffaf bir biçimde milletimizin katılımıyla sandıkta şekillenmesini istiyoruz. Belediye yönetimiyle siyasi çıkarları birbirine karıştıranlara karşı belediye ile vatandaşı yeniden buluşturmaya geliyoruz. Millete tepeden bakanlarla değil, milletin sırtından meşruiyet devşirmeye kalkanlarla değil, milletimizle omuz omuza yürüyen, hakkı, hakikati dava bilen vatan sevdalılarıyla bu işi yapıyoruz. İşte o vatan sevdalıları burada. İlkesiz siyasete karşı dik duran serdengeçler burada. Her dayatmaya kafa tutan koca yiğitler burada. Engellere, iftiralara, yalanlara göğüs geren cesur insanlar burada. Denizli'mizdeki tüm vatandaşlarımıza sesleniyorum. Tertemiz oylarınızla gelin bu oyunu bozalım. Gelin bu düzeni hep birlikte değiştirelim. Geleceğin inşası için değiştirelim. Güzel günler için değiştirelim. Hakça bir düzen için değiştirelim. Mutlu yarınlar için değiştirelim. Denizli için değişim şimdi değil de ne zaman? Çözüm bizde. Çözüm ileride. Sen neredesin? Bizler sokağın sesi, sizlerin sesi olacağız. Oyunu sizin oyununuz bozacak. Denizlimiz hak ettiği yeri alacak. Buradan siyaset simsarlarına sesleniyorum. Osman Ünal'a, Osman Özkan'a, Osman Tin'e, Osman Ök'e, Osman Teke'ye, Osman Sebzeci'ye, Osman Zeybekçi'ye sesleniyoruz. Biz tek, siz hepiniz. Hadi bakalım. Halep oradaysa Arsin burada. Görelim bakalım. El mi yaman, bey mi yaman?
Kıymetli değerli arkadaşlarım, gazamız mübarek olsun. Sefer bizden, gayret sizden, takdir milletten, zafer Allah'tandır. Haydi bismillah.